Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Değerli takipçilerimizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Bizim horozlar, tavuklar hepsi bir yere birikmişler. Oraya kül döküyor ya, herhalde kül döktüğümüzden mi nedense hep oraya şey yapıyorlar. Burayı çinkoyla kapatıyor böyle. Bu tarafa geçmesinler diye. O tarafa kül döküyorum. Ondan herhalde o tarafta bir içine toz çıkıyorlar böyle. İlk önce toz oluyorlar. Ondan sonra kanatlarını çırpınca tozları falan gidiyor. Şundan da limonları ne güzel olmuş öyle. Tavşanlarımız da nereye gittiniz? İçeri mi girdiniz? Anam siz ne yapıyorsunuz orada? He? Ne yapıyorsunuz siz orada? Bu niye böyle gösteriyor? Heh, bulanık gösteriyor. Telden dolayı herhalde bulanık gösteriyor. O kapıyı kemire kemire bir hoş oldunuz bu ona. Anam siz ne yapıyorsunuz orada? Hani biriniz nerede? Ötekiniz nerede? He? Aa, Rümeysa şunun çıktığı yere bak hele.
Nereye çıkmış?
Kız bu yukarı çıkmış.
Hani?
Aha.
Ha, göremiyorum anne.
Şeyden, çarşaftan göremedim. Bak hele yukarıda. Na, kız bu doğuruyor mu? Ne diyor ya? Doğurdu mu acaba ki?
Anne o erkek.
O erkek de kız. Onun altında bir şeyler de var gibi aynı. Anam şunun çıktığı yere bakın hele arkadaşlar. Oraya nasıl çıktın sen? Şimdi de inemiyor herhalde.
Görünüyor.
Nasıl çıktıysa oraya. Hele ben de diyorum ki bunun biri nerede diyorum, biri yok diyor. Sen hasta mısın aşkım, oraya çıktın ha?
Beyazlı sürekli içeride geziniyor.
Ne? Aşkım sen hasta mısın? Sen ne işin var orada? Atla bakayım oradan hadi aşağıya. Atla. İn aşağıya. İnemiyor da hayvan ya. Korkuyor mu, ne yapıyor? Sen nasıl çıktın oraya ha? Nasıl çıktın oraya?
İner o iner.
Bunlar da burada kapının ağzında aşklarım benim, canlarım benim. Ben yerim sizi, yerim ağzını burnunu yerim senin. Yerim senin o ağzını burnunu. <laughs> Geviş getiriyor durmadan. Şu da hamile mi neci? Heh, indi. İndi aşkım, indi indi indi. <laughs> Şöyle azıcık açık kalsın da.
Çarşafı şöyle yukarı koyayım ha. Şöyle azıcık açık kalsın dışarıyı görsünler. Normalde şuradalar da. Buradan bu tarafa şey yapıyorlar. Giriyorlar, içeriye giriyorlar. Dışarıya çıkıyorlar, giriyorlar, çıkıyorlar. Acaba bu hamile falan mı? Yavru falan şey yapıyor mu acaba? Bunlar buraları deşeliyorlar mı? Ne yapıyorlar bir? Değişikler. Çıkamıyorlar. Acaba deşme falan oluyor mu bilmiyorum ki ne. <laughs> Şunun sanki karnı şiş gibi, hamile gibi. Hadi bakayım inşallah bu sefer doğur da yavruların sana kalsın. Öbürü zavallı doğurdu doğurdu da hayvan. Yavrularını sevemeden şey yaptı. Aşkım aşkım yerim senin ağzını burnunu. Bir tanem benim. <laughs> Suyu da var orada arkadaşlar. Suyunu içiyor. Senin ağzını burnunu yerim yerim. Rümeysa Hanım da burada ders çalışıyor. Göstermiyorum seni, korkma korkma. Test çözüyor. Ay, oturduk arkadaşlar dışarıda annemle oturduk. Mustafa şey getirmiş. Annem greyfurt seviyorum deyince ağzından çıktıydı öyle. Portakal 2-3 tane de içeride var herhalde. Portakalla greyfurt almış gelmiş. Nereden getirirse bilmiyorum hiç. Masamızı burada şey yaptık. Üstüne de çay dökülmüş. Çayımızı demledik, içtik. Annem de burada oturdu. O da bir model başladı. Bir söktü, geri yaptı derken onlar orada otururken ben de şurada videomu çektim. Örgü videomu çektim, hazırladım. Burada içeride korkuyum. Onlar dışarıya çıkıyorlar o sırada. Ben içeride kalıyorum tek. Korkuyum. Zaten üstümde lamba var. Bir düşse zaten de beni hış eder herhalde. Mustafa karşıda. Ekmek götürecek herhalde. Aha. Orada portakal. Ha Rümeysa. Portakalla greyfurt orada karşıda. Mustafa. Mustafa. Gel hele. Bir yaşlı adam varmış arkadaşlar. Onunmuş o portakal şey. Greyfurt. Hele poşetin içinde poşeti farklıydı. Biraz greyfurt, biraz portakal. Portakal iki tane de, iki tane mi, üç tane mi de içeride vardı. Ona da bir bakak.
Yemeği ocağa koydum güzelce. Ay, bu niye böyle oldu? Hı. Şöyle dolgu ışığını da açalım. Heh. Fasulye, taze fasulye arkadaşlar çıkarttım koydum. Buzlu buzlu koydum üstüne. Efendim. Geliyorum. Sarımsağımı şurada üstüne daha doğramadım. Şurada portakalımız yine. Misafir geldi, bir bakayım. Arkadaşlar pirinç pilavını sobanın üstünde pişirdim. Yemeğimizi zaten gösteriyorduk. O arada şey geldi. Misafir geldi.
Kim?
Bu da fasulyemiz. Böyle.
Ay tabaklara koysun onu.
Dolaptan çıkarttım. Niye?
Birbirine karışmasın yani.
Niye karışırsan olur ki?
Midende de karışıyor zaten ha.
<laughs> Aynen öyle, midemde de karışıyor. Azıcık da ayran yaptım. Turşu çıkarttım. Soğan dildim. Derken seninkini ayrı tabaklara koyayım o zaman.
Anne bak söz verdim bana birer kaşık koyacaktın.
Tamam.
Olsun olsun, hiç fark etmez, boş ver.
Ne?
Tepsilere koy şeye. Büyük tabaklara.
Ne oldu, karar değiştirdim. Ayrı koyayım sen istersen soğusun.
Yok yok, şuraya koy sen. Kocan yemeğini ayırt da. Koy da yesin, onca olmaz o çalışıyor.
Biber de koy dedim içine yazın bunu koyarken. Süs biberi. Attıydım içine. Bir kaşık pilav. Fasulye bu kadar yeter mi?
He yeter yeter. Sanki o bir kaşıktan çok gibi ama.
Vallahi videoyu al geri izle.
Tabii.
Seninkini ayrı ayrı koyayım ana.
Yok koyma. Yeter yeter, çok koyma.
Niye kafa bulandırıyorsun? Önce karıştır diyorsun sonra tamam diyorsun. Ha? Cevap vermiyor galiba.
Cevap vermeye tenezzül duymuyor.
Aşk olsun değil mi?
Sen diri diri koyuyorsun he mi fasulyeyi?
He, güzel oluyor. Ben ilk önce aynen şey gibi haşlayıp koyuyordum.
Fatma gibi mi?
He, bir aşırı kaynatıyordum yani. Ondan sonra soğuduktan sonra poşetlere koyup öyle koyuyordum dolaba. Sonra baktım birkaç kişi şey koyuyor, çiğ koyuyor. Dedim nasıl oluyor dedim çiğ dedim hani güzel oluyor mu dedim. Vallahi dedi biz yapıyoruz dedi güzel oluyor dedi. Ama onlar şey yapıyorlardı. Domatesini ayrı koyuyorlardı. Fasulyesini ayrı koyuyorlardı. İçinde de biber toplayıp biber de attıklarını da gördüm yani. Ben dildim fasulyeyi. Onlar şöyle babam doğruyordu rahmetlik babam. Aynı onun gibi şey yaptı. Doğradılar koydular. Yani ben gördüm.
Şu ekmek yanar.
Yok. Ondan sonra işte baktım güzel oluyor dediler. Yani onlar da biraz pimpirikliler. Her şeyi şey yapmazlar güzel oldu demezler. Ondan sonra baktım güzel hoşuma gitti. Bir denedim bir kere. Önce gene şey yaptım. Aslında en güzeli konserve. Ama konservesi patlıyor işte.
Hmm. Patlıyor mu?
Hı, fasulyenin konservesi patlıyor. Domates konservesi gibi değil. Bu patlıyor. Ondan sonra işte baktım hoşuma gitti. Ondan sonra ben de artık çiğ koymaya başladım. Yani çiğ daha iyi oluyor. 7 poşet miydi? 8 poşet miydi? Vallahi ne kadar çıktı bilmiyorum da. Poşetledim güzelce. Şöyle yaslı yaslı yaptım. Domatesini içine koydum. İçine süs biberi de attım. Güzel oldu.
Hmm.
Daha çocuklar gelmedi arkadaşlar. Bizim oğlanlar geç geliyorlar. Fırın kalabalık oluyor bu depremden dolayı.
Bana ayran doldurmayacak.
Ayran içmeyecek misin?
Ben karıştırmak istemiyorum.
İçmezsen su içersin. Bir şey olmaz. Mustafa fırında çalıştığı için geç geliyor. Artık bu depremden dolayı fırın kalabalık oluyor. Ekmek falan da şey yapıyorlar. Yardım yerine gönderdikleri için gelenler ekmek alıyor. Abdullah da zaten bir hafta kapalı kaldılar. Ondan sonra arabalar birikti herhalde. Depremden dolayı şimdi millet arabasını getiriyor. Biz de üçümüz evdeyik arkadaşlar. Akşam yemeğimizde böyle pirinç pilavı pişirdim sobanın üstünde. Fasulye de ocakta kaynadı. Onu da getirdim sobanın üstüne koydum. Turşu çıkarttım, soğan dildim, ayran yaptım. Arkadaşlar bugünlük akşam yemeğimiz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.